İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lisansüstü eğitim almak aslında sanayiyle veya iş dünyasıyla bağlantı kurmak için de çok iyi bir fırsat. Aslında İTÜ kampüsleri İstanbul'un merkezi konumlarında. Örneğin ana kampüsümüz Maslak'ta. Bu iş dünyasının tam göbeğindeyiz yani. Ulaşımla ilgili herhangi bir sorun yok. Kampüsümüzün içerisinde Teknokentimiz var. Bunun yanında işte Taksim, Maçka, Gümüşsuyu gibi yerleşkelerimiz gene İstanbul'un tam merkezindeler. Bütün fakültelerimizin, bölümlerimizin aslında alanında öncü olan veya alanında çok yetkin olan firmalarla ciddi işbirlikleri var. Öğretim üyelerimizin de aslında danışmanlık ve proje bağlamında çok sayıda firmalarla işbirliği var. Dolayısıyla aslında gerçekten İTÜ'de yüksek lisans ve doktora eğitimi almak, bu bilgi birikimine sahip olan kişilerle birlikte ilgili öğretim elemanlarından eğitim almak anlamına geliyor. Tabii İTÜ'de eğitim almak aynı zamanda ne gibi projelerin yapıldığını görmeniz açısından da ufuk açıcı bir avantaj sağlıyor size. İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde 500 dolayında irili ufaklı laboratuvar var. Araştırma laboratuvarı ve eğitim laboratuvarı. Bunun yanında uygulama ve araştırma merkezlerimiz var. Bizim 1200 dolayında öğretim üyemiz var ve çoğunluğu mühendislik alanında çok yetkin öğretim üyeleri. Dolayısıyla kendileriyle lisansüstü düzeyde eğitim görmek gerçekten öğrencilerimiz için önemli bir avantaj olacak. Buradan İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir yüksek lisans veya doktora derecesi almış bir kişi aslında gerçekten o alanda yetkinliğini tam olarak ispatlamış oluyor.